Hey hey, what's happening YouTube? Goat Delikleri Fitness, Bacon Business, actually always in business beyler. Bugün ne yapacağız?
Bera ile Clash Royale oynayacağız. Ben Enes.
Ben de Bera.
Bera pro biraz. O yüzden ben kötüyüm. Ama bazen yeniyorum hani. <laughs> Neyse işte oynayacağız beraber.
Estağfurullah.
İşte öyle.
Bakacağım.
Ne seçtiğime bakma lan.
Bakacağım. Ben zaten seni seçtiğini görebiliyorum.
Niye? Nereden?
Aa, senin sadece 3 tekilerini görebiliyorum değil mi?
Şimdi kanka sen kıvılcımı alacaksın orada.
Aha. Tabii oğlum, ne sandın?
Ondan hemen fikrim ben. Oo. Sen oradan kraliyet devi ya da domuzcukları alacaksın.
Allah Allah.
Ya. Aa. Hayır. Havanı alacaktım ya.
Aha. <laughs>
Havanı alacaktım. Elim kaydı, köstebeği aldım.
Oh.
Oo.
Köstebek aldığında da zaten ant alayım hemen.
Aldım da şey yaptım. Başka bir şey de aldım. Aha.
Hemen anti alayım köstebeği.
Şimdi bu kesin
Oo, köstebeği %100 antiyim.
bir şey alacak, o yüzden bunu. Belki köstebeği seçmedim. Yalan söyleyeyim sana.
O zaman sıçtım.
Evet, başlıyoruz.
Başla hocam, bekliyorum.
<laughs> Bekle.
Gözlerimi açtım.
Çok güzel bir başlangıç yaptım.
Hocam hemen yavru ejderha yapıştır. Bu oyunda hızlı olan kazanır.
Ben şimdi iyilesin.
Bu oyunda hızlı olan kazanır. Yavru ejderha hızlı olan kazanır dedim de öne geç diye demedim kanka.
Allah.
Ama yapma.
Yapacağım.
Ben bunu nereye savunacağım?
İskeletler var mı?
Vardır. Sana alev topu var mı?
Yoktur. Neyse, sıkıntı yok.
Ya kuleye vurma ya. Hemen desteklerim. Ya vurduğu şeye bak ya. Ayıp ayıp ediyor. Önde kraliyet harita var, ona vurmuyor, gidiyor ona vuruyor. Sinirimi bozmaya başladı bu oyun.
Sakin. Era, ağzına öyle kelimeler.
Birazdan hype nasıl oluruz?
Kanka bir şey geliyor ya.
Oğlum bunu tek bir atmıyor muymuş?
Of bak ya, kuleyi açtı ya. Ben yaptım bir de.
Silimler.
Ben Semih. Selamlar, ben Semih.
Ana kule otomasyonu yaptım arkadaşlar. Ne bilmem bilmez. Hayda.
Hocam bu arkadan çıktı.
Atla koştur koştur git hadi yavrum. Çıksın oradan.
Hocam ben çok büyük hata gidiyorum.
Kraliyet devi ona odaklandı. Bir goblin laneti. Sonra buz büyücüsü. Vurdurtma, vurdurtma be.
Lanet ya, vur hocam artık ya. O kadar atak yaptık hayvan gibi.
Vurdu vurdu. İyi domuzcuk çıkardım. Güzel oldu. Hayda.
Hocam. Şöyle bir kuleyle vuralım. Çok güzel. Bir tane daha vur. Aferin kızcığıma. Allah. Hocam elimde yok. Hemen desteği çevirelim. En az iksirde. Keşke çıkarmasaydım ya.
Allah rızası için yapma ne olur.
Abi geliyorlar. Güzel bir hamle. Ya.
Tüh. Olsun be.
Hocam daha bir iyi maç kazanırsın.
Çok güzel, çok. İlk maç bir elimizi ısıttık. Şimdi göreceğiz.
Göreceğiz hocam. Allah.
Sen oradan Mega Şövalye'yi alırsın, ben biliyorum.
Ya aga sen geçen maç seçememişsin. Ben seni yeni seçeyim bari.
Gol ne lan? Golem mi? Neydi ya? Neyse.
Neyse. Bu metada çok güçlü olduğu için bunu seçiyorum.
Şimdi bunu seçeyim.
Meta destesi geliyor.
Ama biraz ağır bir meta destesi hocam.
Hayda. Hava fişekçisini sevmiyorum. Dart Goblin'de nerf geldi. O yüzden bu.
Anladım.
O yüzden Dart Goblin seçtim bu arada.
Hocam zaten iki tane seçenek yok muydu orada? Ve destemde yerden giden kart yok hocam. Çok güzel.
Hepsi havadan mı?
Neredeyse.
Benim de havadan vuran az var. Yo. Varmış işte.
Hocam ilk baştan bir deneme yapsak mı? Zarar gelmez. Azıcık olsun. Bir tane daha vur. Ama vur hocam sen de.
Oni oni. Oho ne? Şimdi iskelet fıçısı atalım.
Hocam sen de bir alev ruhu çıkartamadın yani. Ayıp ediyorsun.
Bak bir canla şu an sen öndesin bak.
Oha.
Kulelere.
Ben nasıl yapıyorum bunu?
Ama şimdi oklar atıyorum. <laughs> Şaka şaka.
Adam ne geçmek için yapacak. Senin atak kartın golem mi? Yok, boş boş yere. Çok güzel.
La bir tanesi kaldı la.
Aga BS. Takvim yapmadık, yapamadık.
Takmin neden yapıyorsun ki?
Hocam belki yani. Vah, bunu atardım belki.
Bir kişi zaten 3 vurmada öldürüyor ki ya. Böyle şeyler olsun.
Hem atak hem defans.
Bu hep kuleye mi vuruyor lan?
Yo, sen onun alanına katarsan vurmuyor.
Hayda.
Bunların inşallah o buraya vurmaz. Elimde çıkaracak kart yok. Çok güzel, ben de bunu çıkarmak istiyorum. Kaçırdım herhalde onu. Adam deprem var. Ha, kaçırmamışım, çok güzel.
Evet, ben biraz anti ama artık yapacak bir şey yok. Sıkıntı da sıkıntı.
Çok iyi, çok iyi. Şimdi bak şimdi. Şimdi böyle yaptık.
Bunu hiç sevmiyorum, direkt olsun.
Şöyle de yaptık. Aa.
Onlar önden. Ruslarken bir havan. Havanı da korumak amaçlı bir süre.
Havan hep kuleye vuruyormuş.
Kanka sen çok yakınına attın ondan.
He, uzağa sıkıyor.
Biraz ortalara atman lazım.
Tüh.
Aga Enes.
Oh. Tamam. O ne?
Ne güzel konuşalım.
Şimdi 1,5 litre suyumdan su içeyim.
Ondan sonra devam edelim.
Kendime geleceğim arkadaşlar. İyi izleyin.
Aga bu adam kendine geldi, ben hissettim.
Çok güzel. Güzel. Güzel.
Ben yine kötü seçimler geliyor.
Bak ileride kesin o gelecek. O yüzden bunu seç. <laughs> Obo. Oh. Şimdi elit barbarları sevmiyorum. Şimdi bunu alalım. Hayda. Bunu alalım. Güzel oluyor. Bunlara gidiyor. Vuruyor. Vuruyor. Ortadan ikiye de ayırırız bunları.
Oğlum ben çok kötü olur destem.
Sonra hangisini savunacak bilemeyecek.
Benim destem şu an aşırı katı.
Ne yapayım? Oğlum vurdu ki yine bir işe yaramadı. Hayda. Bak görüyor musun? Bir tane şey geliyor orada tek başına.
Hocamız.
Hayır. Bak gördün mü? Korumaları canını fullledim. Şimdi şöyle bir tatmin yapıyorum.
Hoca.
Hayda. O. Bu kaç vuruyor?
Hadi kardeşim.
Madenci. Şimdi şöyle bir tahmin yapıyorum.
Hocam tatmin yapma, bir şey bilemeyecektim.
Oraya goblin atarsın diye düşünmüştüm ama olmadı. Tatminimiz işe yaramadı.
İşe yaramadı hocam.
Oh. Oh.
Prensesi öldürdüm zaten, kart atmayı unuttum. Ben prenses tuttum. Ben hocam çok unuttum.
Yes. Aldım şimdi. Devam ediyoruz. Bakın iyi ki şeyi almışım. Kraliyet domuzlarını.
Ben Allah'tan da iyi kurtaran. Yani hocam dikkatli mi?
Şimdi bunu atlıyoruz. Hadi. O süre içinde lütfen, lütfen, lütfen. Yes.
Aga.
Çok güzel oldu. Ne aga, ne aga.
Sen hile yaptın.
Evet. Helal olsun.
Ben bir de
Şimdi tekrardan suyumdan içeceğim. Bakın arkadaşlar. Bu suyun içinde çok güzel vitamin var. O yüzden attım istek. Oh. Bunu seçelim. Bunu seçelim.
burada bir adam var. Birisine benziyor ama söylemeyeceğim.
Tamam, ne yapayım, aldım. Bunu seçelim. Bunu seçelim.
Tamam ya. Ben yüksek iksirli şeylerde oynamayı sevmiyorum ya. Sonra atamıyorum.
Oğlum ben neden bu kadar şanslıyım? Destede yerden giden kart yok. Kule mi alayım, yerden giden kart mı alsam?
He?
Kule mi alsam yerden?
Yerden giden al bence.
Sen öyle diyorsun ya.
Tamam kule al.
O zaman ben pek kaldım.
Cidden mi?
Verdim. Oğlum bana gene yerden giden kart vermiş onun için.
Güzel.
Niye etmez bir şey?
Bence vermiştir de <laughs> sen almamışsındır. Lan.
Bunlara bir şey derdim normalde de demeyeceğim.
Deme deme. Ayıp.
Evet hocam bence de.
Oh! Hayır.
Oy çok son canım.
Domuzcuk da olmadı.
Hocam ben tatmini tutmadım.
Tatmin gelsin mi? Gelmesin.
Gelmesin hocam daha ne tatmini.
Tatmin geldi.
Ah hocam tatmin. Hocam tatmin.
Evet. Tahmine tatmin diyoruz arkadaşlar. Çok akıllıyız.
Çünkü doğrusu tatmin.
Hayda.
Hocam Mini ya çok güzel bir karttır.
Çekemedim ya.
Hocam üstüne çekti diyor ama ne çekiyor belli değil.
O vurama. Oo, vuramadı diyorum da cana bak. Cana geleceğine mala gelsin.
Ya.
Tatmin gelsin mi?
Oraya bir tane daha kart gelir. Ya gelir dedim de boşluk dememiştim.
Tatmin arkadaşlar, tatmin.
Aga adam tatmin yapıyor yani.
Bunlar hep tatmin, bunlar hep tatmin.
Karışamazsınız benim tatminim yani.
Ama edemez. Ben bunu savunacak çok güzel bir şey buluyorum.
Öldü.
Allah koşuyor. Koşu yoluna gitti adam ya. Sen ne yapıyorsun?
Ölürüm bu arada.
Hadi bunu yapmak çok güzel oldu. Bir defans sonra bitecek maç.
Zehir atacaksın, bitecek.
Evet, son bir defans.
O yüzden ben de şunu koyuyorum ve zehri egale ediyorum.
Atmadım ki.
Olsun.
Ben duvar yapacağım vurdu.
Duvar yıkıcılar yaşıyor mu? Pekka vurdum.
Hey. Pancake.
Pankek. Şimdi şey yapan mı? İkili.
Alın.
2-2 savaş attım.
He, bu mu?
İkimiz birleşeceğiz.
Benim destem belli 2.6.
Ana benim hangi destem vardı ya?
Aga, sen o hatırlıyor musun?
Hangi deste?
O desteği hatırlıyor musun sabah yaptığımız?
Hangi?
Yeşil.
Yeşil. Hatırlamıyorum.
Yeşil buton.
He.
Ana kule aktivasyon yapalım. Ama yapamayız bunda galiba.
Niye?
Şuraya koyarsak yapabiliriz.
<laughs> Niye yapamıyorum? Ayrıca bu ne lan? Bitişik ki zaten ana kule aktivasyon olmaz mı?
Oldu.
<gasps> Bak bak ne yapıyorlar? Ayıp arkadaşlar, ayıp.
Sen ben de çekten şöyle.
Koçbaşıyla ben ne çekiyorum? Kaçın koçbaşı.
Şimdi iyi defans yapmamız lazım buraya.
Oh bak orada iskeletlerin yarısı öldü.
Abi ne defans yaptık ha, iyi defans yaptık. Ama çok yüksek açık bütün atak yapamayacağım maalesef, yetişmeyecek iyice.
Olsun, sıkıntı yok.
Ana aktivasyon yaptı. Evet.
Olsun, yapsınlar, biz de yaptık.
Oo, soldan gördün mü?
Görmedim. Oo vurmuş vurmuş, güzel güzel.
Bir şey denemeyin ya. İkimiz de attık bacak.
İşte daha fazla vurduk. Bak öldüler. Ne oluyor lan?
Oraya gelse alınacaklar. Ben soldan hemen dizince.
Güzel. Bak bak.
Çok güzel ya. Bak vuracak. İyi vuracak hem de.
Oo.
Ana kulesi açık olması ikinciyi de vurdu.
Oraya mezar taşı koydum. Yapacak başka bir hamle bulamadım. Madenciye ne düşünüyorsun? Orada vuruyor mu?
Hocam ne yapayım, ikisi de. Bir de bende bir tane sadece yakından vuran kart var. Da biraz gibi.
Koç da koçbaşı.
Ben de hemen şuradan soldan şu yapması çok sevdiğim şey yapıyorum.
Ay be.
Bak adamları çaresiz bıraktık. Bak vuracak buraya. Of ne vurduk hemen. Bunlar da iyi bakmaya geliyor.
Hayda. Savunuruz ya. Savunduk da zaten.
Abi çok iyi savunuyor bu arada.
Hayda.
Savunmamız çok fena.
Güzel. Öndeyiz hala. Sıkıntı yok.
İnşallah. Vurdu. Aga buna kartları hep bir yere gidiyor. Bunda bir şey yapabiliriz belki.
Ben bir PK'yı atamadım ya. Atacak yer bulamadım ya. Hayda.
Burayı savunduk gibi.
Savunduk savunduk. Bak bak bir tane şey var. Tamam.
Arkaya atamadım ya. Ha, atmışım. Oğlum bunlar aynı desteği kullanıyor galiba.
Güzel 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 güzel.
Ne yapayım inşallah.
Sağdan PK attım. Sağdan PK attım.
Tamam. Aga bunlar özenti bu arada.
PK saniyesinde öldü ki zaten. Gel şuraya canım. Valkyrie geç şuraya. Adamlar habire kart atıyor ya.
Anlıyorlar ya.
Bak dayanalım yeter. Şu an biz öndeyiz. Biz öndeyiz. Mezar taşı.
Arkadaşlar. Şuna vur.
Kanka hayır. Hayır.
Hayır.
Kanka ya.
Aga. Güzelim maç bitti. Ya hayır ya. Abi çok iyi oynamışlar. Adamlar sürekli kart yiyor. Rastgele kart yiyor.
Bir de kart oluyor bak. Bunlara var ya.
Şundan çık ya. Tekrar yapak. Bekle. Tamam, bu son maçımız olsun.
Tamam hocam. Sonra.
Sonra kapatak.
Tamam hocam.
Videoyu. Anlaşamadım.
Yok yok, daha iyi oldu ya.
Goblinler geldi gitti.
Goblin ne alaka? Adam gitti 2 dakikada ya. Aslında Goblin iyi olurdu da.
Goblin'i attım, saniyesine gitti.
Ben de. Hoca. Hocada lag var. Vuramaz herhalde.
Aha. Heh.
Aga biz de vuramamış inşallah. Biz vuramıyoruz. Ana aktivasyonu.
Hani kule aktivasyonu zaten yaptım.
Hayır, yanlış şey çıkartmıyorum.
Ya Valkür sen nereye gidiyorsun ya? Bir adam peşinden 30 kişi gidiyor. Sen de ben de yok.
Yani yok, şey yok burada. Abi hayır. Heh, tamam yetişti. Aga bir atak yapmamız lazım.
Gördün mü, yarısı yok oldu iskeletleri.
Ben yaparım hatamı.
Bir dakika. Yap. Yap. Orası bende.
Hatamı nasıl geçti?
Goblinler. Goblinler nereye? İskeletler açacak, yes. Oo. Ama öldü adam.
Şöyle doğru attı. Hiç vurdurmadım Allah. Oo, çok iyi vuruyor birinci.
Buz golemi sen de bir kere vur. Oo. Oo, iki tane.
Allah. Evet.
Olsun. Ben de oradan koç kuşu attım.
Berat sadece.
Hayda. Sağdan gelen yakışıklılara bak.
Tamam.
Bu goblinler hiç yaşayamıyor ya.
Harbi.
Yarısı öldü yine. Şimdi elinde yoktur herhalde. O kartlar. Varmış.
Vurdu.
Vurdu. Attım alev topunu. Sen de at.
Aldık hocam.
Aldık.
Aldık.
Aldık, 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 aldık.
Abi ne aldık sonunda. Çok çekişmeli maçta. Az kalsın alamıyorduk.
Harbi çok güzeldi.
Ah. Oh.
Arkadaşlar şimdi son mu bu? Şimdi kapatacağız ama kapatmadan önce ben size bir şey göstereceğim. Şöyle şeyi göstereceğim. Kartlarımı göstereceğim. İşte önerebileceğiniz bir şey var mı?
Deste.
Ha, deste var mı? Onu söylersin, söyleyin. Bak bak.
Tamam, X-ray varsa X-ray oynayabilirsin.
Çok güzel.
Evrimlerde birleşir bir de.
X, X yok. İşte böyle şeyim var. Hadi görüşürüz. Ben bir şey diyeceğim mi?
Allah'a emanet beyler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Allah'a emanet. Unutmayın.